Fatih Altaylı, MİT'e komploda Gülerce parmağı. Zaman su gibi akıp geçiyor. Hafızası zayıf toplumlar unutuyor. Kriptolar bu zayıf hafızaya güvenerek iş kotarmaya çalışıyor. Madem öyle, hafızaları tazelemek de bizlere düşüyor. Fethullahçı terör örgütünün seçilmiş iktidara, devlete ve özellikle dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı somut ve sert biçimde saldırıya geçmesinin miladı 7 Şubat 2012 olarak kayıtlara geçti. O gün Başbakan Erdoğan ciddi bir ameliyat geçirdiği sırada FETÖ elindeki yargı gücünü kullanarak MİT'e bir operasyon başlattı. Bu operasyonun hedefinin Başbakan Erdoğan olduğu açıktı ve bu durum o günde yazıldı. Peki hafızası zayıflara bir hatırlatma yapalım. MİT'e operasyon yapılması gerekliliğini o günlerde cemaat içinde ilk dile getiren, bunu somut biçimde kayıt altına alan yazıları kim yazdı? Elbette ki Hüseyin Gülerce. FETÖ'nün MİT üzerinden Başbakan'a karşı harekete geçmesinden tam 40 gün önce Gülerce ilk işaret fişeğini attı. 28 Aralık 2011 günü Gülerce köşesinden şöyle seslendi. MİT'e bir operasyon yapılmalıdır, Başbakanlığa bağlı Milli İstihbarat Teşkilatı'nda bir soruşturma başlatılmalıdır. Gülerce bununla da yetinmedi. 2 gün sonra 30 Aralık günü Gülerce yazısını benzer biçimde tekrarladı. MİT hakkında derhal bir soruşturma başlatılmalı. Gülerce'nin ikinci yazısından tam 38 gün sonra Başbakan Erdoğan'ın hasta yatağında olmasından da istifade edilerek Gülerce'nin hedef gösterdiği kuruma yönelik bir operasyon FETÖ'cü savcılar marifetiyle başlatıldı. Erdoğan hastane yatağından aynı darbe girişiminde yaptığı gibi duruma el koymasa FETÖ daha bu ilk hamlesinde başarıya ulaşacaktı. Gülerce işareti vermiş, FETÖ'cü savcılar gereğini yapmaya kalkışmış ama Erdoğan'a toslamışlardı. Bu operasyonda Gülerce'nin parmağı olduğu aşikardı. Düğmeye onun parmağı basmıştı. İktidara yakın gazeteci Fikri Akyüz o günlerde köşesinde Gülerce'nin bu yazısına dikkat çekti. Zaman zaman Ergenekon davalarına da eleştirel yaklaşımlar sergileyen Akyüz, iktidara yakın bir isim olarak bilinmesine rağmen o gün bugündür işsiz. Gülerce ise sözde itirafçı ve makbul ve Gülerce'ye bazıları devletin adamı diyor. Belli devletin adamı ama paralel olanın. Fatih Altaylı, Habertürk.